Merhaba arkadaşlar. Benim adım Elif Zeynep Korkmaz. İkinci videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun adı Dede Star. Başlıyoruz. yedi yaşındayım. Bunları abim aldı. Şöyle göstereyim. Şöyle görüyor musunuz? İsterseniz alabilirsiniz. Abim aldı. Fiyatını bilmiyorum. Abim ta İstanbul'da. Onun için ona da soramıyorum. Tamam, başlayalım. Şimdi Dede Star diye bir bölüm var. Kitabımızın yazarı yani Varolmuş. Şakir ve Canan sıkılmışlardı ve evde paten sürmeye başladılar. Sonra Necati abi geldi. Ben de takla atarım dedi. Ama bir sorun vardı. Patenleri ayaklarına değil ellerine takmıştı. Çocuklar ona uyardı ama takla attı. Tamam. Sonra mutfaktan bir ses geldi. Bir baktık. Filsu ve Peyami dedeydi. Geldiler, video çekiyorlardı. Sonra Peyami dede geldi. İlk önce çocukluğunu resmini gösterdi. Sonra gençken, sonra patates resmini gösterdi. Sonra da şimdiki resmini gösterdi. Sonra kapı çaldı. Kim gelmiş? Ne diyormuş? Merhaba, ben Melis Filsu ile aynı ajanstayım. Oh, aynı ajanstaylar. Tamam. Sonra Peyami dede ben ünlü olurum dedi. Ünlü olacak. Melis de Peyami dede ünlü oldu dedi. Sonra mahalle ona fotoğraf yapıyor dedi. Sonra Remzi de inanmadı tabii, camdan bir baktı. Mahalle deliye dönüştü. Dede Star oley, Dede Star oley diye bir bağırıyorlardı. Hani liste varmış. Hmm. O listedeki her şeyi tamamlarsa ödül alacaktı.
Sonra listelerdeki şeyi tamamlamaya başladı. Şakir de tabii ki dedelerin dedesi, starların starı, onun adı Dede Star diye başladı. Ve Peyami Dede geldi. İlk numaralı görev başlayalım. İlk numaralı görev listede bir numara tek ayak üstünde zıplamak. Peyami Dede de ne demiş? Bu Dede Star için çok kolay dostum. Sonra yaparız, daha aksiyonlu bir şey yok mu? Demiş. Canan da hemen anlamış. Kalçan sızladığı için zıplamak istemiyorsun değil mi dedi. Hi hi hi. Her şeyi anlamıştım. <laughs> Hiç de bile diyor. Sonra kendi gölgesinden korkup zıplamaya başlıyor. Tamam. Bakalım. Yedinci maddemiz buz pateni yaparken güreşmek. Evet Dede Star rakibini seç. Bakalım kim seçmiş. Şöyle gözüküyor. Bir bu kadın var. Bir de küçücük çocuk var. Bir de bu adam var. İri adam. Tabii ki dedelerin dedesi Star'ların starı küçücük çocuğu seçmiş. Sonra başına bela gelmesin mi? Bir anda çocuk ufaklık mı? Ya diye ilk önce şöyle arkasındaki afişi kırmış. Bir de takla atmış. Çok çok kötü. Sonra Peyami Dede de kaçmaya başlamış. Ama kaçamamış. Çünkü ayağında buz patenleri varmış. Tamam. Şimdi saçlarını boyatacakmış. Peyami Dede gri olsun demiş. Ama bir bakmışlar kırmızıya boyatmış. Kırmızıya boyanmış saçları. Sence neden? Bu nasıl berberlik demişler. Abi zaten ben berber değilim ki dedi. Zaten berber değilim. Neden geldiniz? Demek ki bu badanacıymış. Anladık. Ve habire saçı kırmızı kırmızı gezdi. Tamam.
Artık madde kaç bu? altmış bire gelmişler. altmış bir neymiş? Hmm. İki tekerli şov yapacakmış. Binmiş, kaskını takmış, başlamış sürmeye. Öyle bir şimşek. Sonra önüne aniden Tanju çıkmasın mı? Yola yatmasın mı? Üst, frenlese bile üstünden bir atlamış. Sonra hmm, nereye gitmiş? Buz masajını yaptırmaya gitmiş. Buz masajı. Onlar da gelecekler, ellerini buzlara alıp sürecekler sanmışlar ama ne olmuş? Buzun kendisi gelmiş. Sonra eve gitmişler. Remzi yeter artık, bırakmalısın bu işi demiş. Tabii Peyami dede de itiraz etmesin mi? Ağlaya ağlaya odasına gitmiş. Odasında da spor yap. Odasında da onları tamamlamaya başlamış. Hem ne demiş? Evet. altmış yedinci madde neymiş? Bakalım, yatakta zıplamak. Ee, ben zaten normalde de yapıyorum bunu. He he. Yatakta zıplıyor. Nesi çıkmış? Boink, boink, boink çıkmış. Sonra Remzi ve Kadriye gelmiş. Gelmişler, ne demişler? Kadriye baba bak, madem dede starsın ve gençsin, büyük sözü dinle biraz. Peyami dede sizi dinlemem ben, çocukluğunuzu bilirim sizin he hey. Ve bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar video çektik. Diğer videolarımı takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Eğer bir tane daha video çekersem YouTube'a giriyorum. O videomu sabırsızlıkla bekleyin. Görüşürüz.